Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün yine yepyeni güzel, harika iki şişli güzel bir örgü modeli hazırlayacağız. Modelimizi çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Yepyeni, daha önce görmediğiniz en güzel modellerden bir tanesi. Evet hanımlar, Nako Süper İnci'nin güzel bir ipiyle sizlere bu güzel modelimi anlatacağım arkadaşlar. Şöyle ince telli bir ip sevgili hanımlar. Nako Süper İnci. Diğer ip, Nako'nun diğer ipleri gibi değil, biraz daha ince. Evet, şöyle hemen ipimizin şöyle elimize alalım da göstereyim size. 100 gramlık bir ip sevgili hanımlar. Hemen şurada numaramız var. Almak isterseniz. Evet, akrilik güzel bir ip. Şöyle 100 gramlık şöyle göstereyim. Bakın %25 yün diyor. 100 gramlık 260 metrelik bir ip. Evet sevgili hanımlar, bu güzel ipimle şimdi 3,5 numaralı şişimle sizlere çok güzel bir model anlatacağım. Umarım beğeneceğinizi düşünüyorum. Gerçekten çok severek çalıştığım bir model oldu bu benim. İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte yaparsınız. Evet, şöyle ben hemen ilmeklerimi atarak modelime başlıyorum arkadaşlar. Modelim 5 ve 5'in katları artı 2 ilmek sevgili hanımlar. Hemen ben ilmeklerimi atarken sizler de henüz abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Modelimiz gerçekten güzel. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşabilir, kaydedebilirsiniz bu güzel videoyu. Evet, şöyle ben hemen ilmeklerimi atayım arkadaşlar. 5 ve 5'in katları artı 2 ilmek atacağım. Evet hanımlar, ben ilmeklerimi attım. 5 ve 5'in katları artı 2 ilmekli. Şöyle hemen bakın 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2 ilmek de fazladan sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmekleri hanımlar. Hemen modelimize geçelim. Modelimizin zemin hazırlığı olarak arkadaşlar arka yüzde bir sıra ters örüyoruz. Bu modelimiz lastik isteyen, lastik seven bir model. Dilediğiniz tüm lastik modellerinizi uygulayabilir. Modelinizi ön yüzde kurmaya başlayabilirsiniz. Ben şimdi zemin hazırlığı için şöyle arka yüzde bir sıra ters örgü örüyorum. Burası modelime dahil değil. Modelimizi ön yüzde kuracağız arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizi kurmaya başlayalım.
Sizler de dediğim gibi henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verebilir. Videomuzu paylaşıp arkadaşlarınızla, dostlarınızla da kaydederek destekleşebilirsiniz arkadaşlar. Evet, inşallah desteğinizi bana da verirsiniz. Evet, bir sıra şöyle ters örgü yaptım sevgili hanımlar. Modelimin arka yüzünde ön yüzüne geçmek için. Şimdi ben modelimin ön yüzündeyim. Modelimi ön yüzde kuruyorum arkadaşlar. Modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada bir sıra düz örüyorum arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Bir sıra düz öreceğiz. Hemen şu şekilde. Modelimiz 8 sıradan oluşan bir model. Şöyle tüm ilmekleri düz örelim. Evet, modelimin birinci sırasında tüm ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi arka yüzdeyiz sevgili hanımlar. Burada da tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizin ikinci sırası hanımlar. Evet, şöyle tüm modelimizi ters olarak örelim. Evet, modelimizin ikinci sırasında ters olarak ördük. Şimdi ön yüzündeyiz. Evet, bakın hanımlar, lastik isteyen bir model çünkü kıvrılma yapıyor. Kesinlikle dilediğiniz, sevdiğiniz her türlü lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız arkadaşlar. Burada modelimizi uyguluyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğimden sonra 5 tane düz ördüm. Bir kez doluyorum. Bakın burada 5 tane ilmeğim var. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 ilmeğimi hepsini birlikte topluyorum. Toplamış olduğum bu 5 ilmekteki bir ilmeğimizi şişime geriye takıyorum. Bir kez daha örüyorum bakın. Doluyorum. 5 tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 düz ilmeğimizi ördük. Kaydırmalı bir model. Bu modeli tamamladığımızda buradaki ilmeklerle daha sonra model kuracağız. Bir doladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimin 5'ini de birlikte topluyorum arkadaşlar.
Evet, toplamış olduğum ilmeği tekrar geriye takıyorum. Bir kere daha düz olarak örüyorum. Bir kez doluyorum. Burada 5 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin 3. sırasında bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın şöyle. Gerçekten muhteşem güzellikte bir model olacak hanımlar. Şimdi modelimizin 4. sırasında ve arka yüzündeyiz. Burada yine hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimiz ters. Modelimizin arka yüzünde hep ters örüyoruz arkadaşlar. Ön yüzde modelimizi kuruyoruz. Arka yüzde hep ters. Evet, bakın arttırmış olduğum ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Evet, 4. sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Tekrar 5. sırasındayım arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Modelimizin 5. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın kenar ilmeğinden sonra 6 tane düz ilmek ördüm. Bir kez doladım. Bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve buradaki düz ilmeğimle birlikte 7 tane düz ilmeği ördüm. Doladım. Buradaki bir düz ilmeğimi ördüm. Doladım. Yine buradaki ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin 5. sırasında bu şekilde kurduk. Şimdi modelin 6. ve son sırasındayız hanımlar. Modelimizin 6. sırası ve son sırası. Modelimiz 6 sırada kendini tekrar eden bir model. Evet, şu şekilde arka yüzünde de hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmekleri ters örüyoruz.
Evet, modelimizin 6. sırasında tamamladık. Şimdi tekrar ön yüzündeyiz. Bakın şöyle bir modelimiz çıktı arkadaşlar. Bir modelimiz bu şekilde. Tabii ki görüntüsü bu olmayacak arkadaşlar. Muhteşem güzellikte bir model ortaya çıkacak. Şimdi henüz modelimiz daha belli değil. Şimdi sevgili hanımlar, şuradaki yapmış olduğumuz işlemleri burada yapacağız. Ama öncelikle birinci modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kuracağım. Modellerimizin yerlerini değiştirerek. Şimdi öncelikle ilk modelimi kurarken ne yapmıştım? Ön yüzden bir sıra düz örmüştüm. Şimdi bir sıra düz örüyoruz. Modelimizin birinci sırası. Evet, şöyle bir sıra hiçbir işlem yapmadan düz örüyoruz. İkinci modelin birinci sırasındayız. Hem kolay hem güzel hem zevkli, birbirini takip eden harika bir model. Evet, şöyle bir sıra düz örgümü yaptım arkadaşlar. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Evet, bu şekilde yine burada da tüm ilmekleri ters örüyoruz. Evet, bakın bu şekilde tüm ilmekleri ters örelim. Evet, ikinci modelimizin ikinci sırasında bakın arkadaşlar tüm sırayı ters olarak ördük. Şimdi ön yüzündeyiz ve modelimizin üçüncü sırasındayız arkadaşlar. Şimdi şurada kurmuş olduğumuz modeli buralarda kuracağız. Sonuçta model ilerledikçe böyle güzel bir model ortaya çıkacak hanımlar, göreceksiniz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir kez doluyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi şişime alarak şu şekilde hepsini bir topluyorum. Topladım. Tekrar ilmeğimi geriye takıp bir kez örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir doladım. 5 ilmeğimi topladım. Topladığım ilmeği geriye takarak bir kez de düz ördüm. Bir doladım. 5 tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 düz ilmeğimizi de ördük. Bir doluyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5 bakın. 5 ilmeğimi birlikte topluyorum. Tekrar ilmeğimi geriye takıp bir düz örüyorum. Bir doluyorum. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şu 3, 5 ilmeğimi birlikte topluyorum. Topladığım ilmeklerimi şişimdeki bir de ilmeği bir kez daha örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelimizin 3. sırasında bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modelin 4. sırası ve arka yüzündeyiz. Burada ne yapıyoruz? Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmekler ters. Evet, modelimizin 4. sırasında bu şekilde tamamladık. Modelin ön yüzündeyiz ve 5. sırasındayız. Evet, lastik isteyen bir model demiştim arkadaşlar. Evet, şöyle hemen modelin 5. sırasında yapacağımız işlem dikkat edelim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada ilmeklerimiz var. Bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Bir doluyorum, kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin 5. sırasında bu şekilde kurmuş olduk. Modelimizin 6. ve son sırasındayız. Burada da ne yapacağız arkadaşlar? Tüm ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Umarım modelimizin tekniğini anlamışsınızdır arkadaşlar. Aynı modeli uyguluyoruz fakat modelimizi kaydırarak yapıyoruz. Evet, tüm sıramı ters örüyorum. Hiçbir işlem yok.
Evet sevgili hanımlar, ben sizlere bakın şöyle iki model anlatmış oldum. Modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için sevgili hanımlar henüz yukarıda baklava dilimi gibi bir dilim çıkacak. Modelimiz de enfes güzellikte bir model. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet, iki model olarak anlattım. Şimdi burada sevgili hanımlar, bu ilk yaptığımız modeli, yani sizlerle ilk kurduğumuz modeli nasıl kuruyorsam burada o şekilde modelimizi kuracağız. İkinci yaptığımız modeli de daha sonra dördüncüsü, yani üçüncü modeli birinci model gibi kuruyoruz. İkinci modeli de dördüncü model gibi kuracağız. Yani modelimizi kaydıra kaydıra yapacağız. Muhteşem güzellikte bir model ortaya çıkacak. Evet, şimdi ben modelimin ilerlemiş halinde sizlere bir göstereyim hanımlar. Daha anlaşılır olsun. Evet sevgili hanımlar, modelimiz bakın bu şekilde harika, muhteşem güzellikte bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın sizlerle modelimizin hemen şu bölümünü şöyle göstereyim. Şu bölümünü yaptık. Şu ikinci bölümünü de yaptık. Sizler şimdi burada hemen şu bölümünü hazırlayacaksınız. Üçüncü modelin olduğu yeri. Daha sonra dördüncü model. Evet, modelimiz gerçekten enfes güzellikte bir model bakın. Hem kolay hem güzel hem de gösterişli bir model sevgili hanımlar. Şöyle bakın. Harika bir model. İster yelek, ister hırka, ister süveter, ister bluz örün hanımlar. Hem yazlık hem kışlık örgülerde kullanabileceğiniz ajurlu güzel bir örgü modeli sevgili hanımlar. Ben çok beğendim ve severek hazırladım. İnşallah sizlerin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde. Şöyle bakın. Esneyen, açılan bir model. Alize angora ipleriyle çeyizlik yelekler de yapabilirsiniz hanımlar. Yazlık Alize Diva ipleriyle yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Yazlık hırkalar, yelekler. Yani uzun yelekler, uzun hırkalar yapabilirsiniz. Çok güzel olur bundan. Gün yüzüne çıkmamış nadir modellerden bir tanesi sevgili hanımlar. Çok güzel bir model bakın. Umarım hoşunuza gitmiştir sevgili hanımlar modelim. Şöyle yakından da vermek isterim modelimi sizlere bu şekilde.
Hemen arkasında görelim modelimizin. Bakın arkası da bu şekilde ajurlu, harika, güzel bir model. Evet sevgili hanımlar, bir modelimizin daha sonuna geldik. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu güzel modeli paylaşmayı unutmayın hanımlar. Şöyle bakın. Kaydederseniz de daha sonra izleme imkanınız, yapma imkanınız olur sevgili hanımlar. Evet güzel hanımlar. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Emoji olsun bir yorum bırakırsanız, beğeni tuşuna da şöyle görünen işarete de bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar.